Pınar, hazır mısın?
Hazırım.
Bu haftaki konumuz nedir?
Amazon.
Hadi başlayalım.
Hadi. Herkese merhabalar. Ticimax kanalına hoş geldiniz. Son dönemlerde birçok e-ticaret firması Amazon gibi büyük pazar yerlerine yönelmiştir. Çünkü Amazon'da satış yapmak hem oldukça kolay hem de karlı bir eylemdir. Amazon'da Nasıl Satış Yapılır adlı bu videomuz size Amazon'da mağaza açmak hakkında kılavuz olacak. Hadi gelin detaylıca bakalım. Amazon nedir? 5 Temmuz 1994 tarihinde Jeff Bezos tarafından kurulan bir e-ticaret platformudur. İlk dönemlerde internetten kitap satışı yapmak için kurulan Amazon, zamanla büyümeye devam etmiş ve internetten satış yapmak isteyen kişilerin de mağaza açabildiği bir pazar yeri platformu haline gelmiştir. Peki Amazon'da satış yapmanın avantajları nelerdir? Hazır müşteri kitlesine ulaşabilirsiniz. Amazon dünyanın en çok kullanılan pazar yeri platformları arasında yer almaktadır. Bu da Amazon'da satış yapmak isteyen kişi ve işletmelerin hazır bir müşteri kitlesine ulaşmasını sağlamakta ve daha hızlı satış yapmasına yardımcı olmaktadır. Müşteri güvenliği yüksektir. Amazon'da alışveriş yapan kişiler de bu güvenilirliği ve bilinirliği önemseyerek hareket etmektedir. Bu da tüketicilerin Amazon'da satış yapan markalara güvenmesini ve alışveriş yapmasını kolaylaştırmaktadır. Amazon'un profesyonelliğinden faydalanabilirsiniz. Amazon'da mağaza açan markalar çoğu zaman yalnızca ürün ve hizmet yükleyecekleri bir platforma sahip olduklarını düşünür. Fakat bu oldukça yanlıştır. Çünkü Amazon'da mağaza açan kişiler farklı ödeme sistemlerinden ve kargo seçeneklerinden yararlanarak satış yapabilmektedir. Lojistik süreçlerinizi kolayca yönetebilirsiniz. Markalar kargo ve lojistik süreçlerini kendileri yönetebilecekleri gibi diledikleri takdirde belirli ücretler ödeyerek ürün ve hizmetlerini Amazon depolarına da gönderebilmektedir. Bu sistemle çalışan kişilerin de Amazon'dan satış yaptıktan sonra kargo süreçleri Amazon tarafından yönetilmektedir. Ve diğer bir merak edilen konuysa Amazon'un komisyon oranları. Amazon'da satış yapan kişiler yaptıkları her satış için Amazon'a belirli bir komisyon öder ve Amazon'un komisyon oranları satış yapılan kategoriye göre farklılık gösterir. Komisyon oranları genellikle kategorilere göre %6 ve %10 oranlarında farklılaşmaktadır. Peki Amazon'da vergi ve fatura süreçleri nasıl işliyor? Amazon'da satış yapan kullanıcılar yaptıkları her satış için fatura keser ve bu faturalar üzerinden devlete belirli vergilerin ödenmesini gerçekleştirir. Amazon vergi ve fatura sürecinde Amazon satıcılar adına fatura keser ve 14 günlük süreyle hak ediş ödemesi yapar. Amazon'da mağaza açmak için gerekenleri detaylıca aktardığımız kılavuzumuza açıklamada yer alan linkten ulaşabilirsiniz. Amazon entegrasyonu ile yurt dışına satışa başlayın. Ticimax'ın gelişmiş e-ihracat özellikleriyle yurt dışına satış yaparak gelirlerinizi döviz ile artırabilirsiniz. Yurt dışı pazar yeri entegrasyonu ile dünyanın her noktasındaki müşterilere ulaşabilirsiniz. Ticimax ürünlerinizi dünyaya satabilmeniz için geliştirdiği e-ihracat paketleriyle ürünlerinizi yurt dışında satarak kazancınızı katlamanızı sağlıyor. Bu videomuzu faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Amazon'da satış yapma ile ilgili görüşlerinizi videonun altında bulunan yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki videomuz için takipte kalın.